Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 6 Mayıs 2024 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları açıklanır açıklamaz tüm bilgilendirmeyi sağlayalım. Şans numaralarımız şu şekilde sıralanıyor. 5, 17, 21, 52, 56, 85. Joker numaramız 79. Süperstar sayımız da 64. Bunlar bizim 6 Mayıs tarihli çılgın sayısal lotodaki şanslı numaralarımız. Bu numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz veya süperstar sayısını bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Joker sayısı sadece 5 artı 1 özel kategorisi için çekiliyor. Diğer ikramiyeleri ve ikramiye tutarlarını kesinlikle etkilememekte. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 1 numara çıkmış. 10-20 arasından 1 numara var. 20-30 arasından 1 numara var. 30-40 arasından yok. 40-50 arasından da yok. 50-60 arasından 2 numara. 60-70 arasından yok. 70-80 arasından yok. 80-90 arasından 1 numara çıkmış. Joker sayımız 70 ile 80 arasından, süperstar sayımız 60 ile 70 arasından belirlenmiş. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Yarın saat 21.30'da Süper Loto, çarşamba saat 20'de Şans Topu, 21.30'da tekrardan Çılgın Sayısal Loto çekiliş sonucu karşınızda olacağız. Çılgın Sayısal Loto'nun kolon bedeli 10 lira. 1'den 90'a kadar 6 tane numara işaretliyorsunuz. Ekstra ücret verip Süperstar sayısında oynayabilirsiniz. Süperstar bildiğinizde dediğimiz gibi ikramiye kazanıyorsunuz. Bu videomuzda sizlerle izleyicilerimizle birlikte 6 Mayıs 2024 Pazartesi'nin Çılgın Sayısal Loto çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.